ŞABAN GENÇ, Eşeler Yaylası'nın doğa adamı. Toprağı, suyu, havayı, arıyı, böceği, börtüyü koruyan, yaşatan, tarımla geçinen, hayvancılıkla geçinen bir değerli kardeşimiz. Bu yetmiyor, doğada gördüklerini kaleme döküp şiirler yazıyor. Şiirler türküler oluyor. Aynı zamanda her yıl Oğuz'un adını taşıyan Yazır Köyü'nde şölenler tertip ediyor kendisi. Yazar, arıcı,
Koca Yörük.
Koca Yörük. Neler söyleyecek?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Sizlerin gelmesiyle Deniz'de bir coşku oluştu. Bu coşku da hakikaten Yörükler için güzel bir coşku oldu. Hocam teşekkür ederim. Çok güzel bir tanıtım yaptın. Bizler Yörük olarak atalarımızdan ne gördüysek, atalardan gördüklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Yarın torunlarımız da o izlerden gelsinler ki böyle bir kültürümüz var desinler.
Evet.
Ben Var.
Kitabımız da var. Hem birkaç tane. Dağların Dili, Yörüklerin Sesi, Avşar Yazır diye kitap var. Kitapları var.
Şöyle ben hepsini alayım da.
Evet. Eşeler'de kitap var. Adam boş durmamış. Yani o yataktan bu yatağa angal almamış. Kitap yazmış. Gördüğünü, duyduğunu, aklı erdiğini, dili döndüğünü kitaba dökmüş. Dört tane kitabıyla ŞABAN GENÇ. Fakat Şaban Genç'in bir de derdi var değerli izleyiciler. Kendisi arıcı. Arı kuşu arıyı yiyor, arıya bir taş atamıyor. Darıyı, ekini domuz yer, domuza bir taş atamıyor. Kuzuyu, koyunu, oğlağı canavar yiyor, canavara bir taş atamıyor. Yani devlet kurda, domuza, arı kuşuna taş atman derken çobanın, çiftçinin yetisini de korusun. Öyle mi?
Doğru diyorsun. Ben kitabımda da yazdım burada. Yörüklerin sesi diye. Yörüklerin sesi olarak her zaman savunmaya gayret edeceğim. Yörüklerin her zaman arkasında olacağım. Yörükler ben bildi bileli sürekli dışlandı. Sürekli ucuz insan görüldü. Ama Yörükler kadar bu vatanı sevip de bu vatana sahip çıkan sanmıyorum. Dağda bir yangın olsa önce Yörükler koşar. Yerini yurdunu oturduğu yeri temizler. Bir misafiri geldiğinde kesinlikle çay içeceğim aç mı diyemez. Doğru sofrasını kur.
Misafirperverdir. Evet. Onun için Yörüklere sahip çıkalım. Yörük demek eğlence demek değil.
Evet.
Kültür yaşatmak.
Evet. ŞABAN GENÇ sadece arı kovanları var, bal üretip bal satmıyor. Arıları yaşatarak doğanın dengesini sürmesini sağlıyor. Çiçeklerdeki tozlanmayı sağlayarak bitkilerin yaşamasını sağlıyor. Meyvelerin, zepselerin çoğalmasını sağlıyor. Arı biterse tozlanma biter. Tozlanma biterse zepse meyve biter. Bu adamlara çok şey borçluyuz. Bir şiir okuyalım.
Ben Anadolu'yum. Gümüş kalaylı yemek tabağı, dağlar, ovalar, sürü otlağı. Kara çadır evim, yaylalar soyağım, ben bu dağlarda Anadolu'yum. Sırtımdan inmez hırkayla yeleğim, çivide asılıdır delik eleğim. Aman vermiyor ki gurbet geleyim, ben bu dağlarda Anadolu'yum. Eşelerin suyu akar da derin, yaylaların yelleri eser de serin. Dokunmayın, dokunmayın yaram Allah kerim, ben bu dağlarda Anadolu'yum. Ulu çamlardan yalaklar oyduk, oturduk dibine elmalar soyduk. Kuru yavan yedik bizler doyduk, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Toroslarda gördü atam bizleri, tarihe iz düştü sözleri. Bizleri rehberdir ayak izleri, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Dadaloğlu paşalara dik duran, Karacaoğlan Çukurova yanam. Şaban der ben sizlere çırak olam, ben bu dağlardaki Anadolu'yum. Teşekkür ederim.
Evet. Çok sağ ol ŞABAN GENÇ.
Yayla yollarında kaldım yalnız.